Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Fun Run oynayacağız. Girelim. Girelim. Girt bit yazıyor. Oynamayanlar için oynasın. Ben onlara arkadaş eklerim. İsimlerini söylesinler. V S atarız. Evet, açılma ekranı birazcık uzun sürüyor tabii. Mobil oyun ona göre. Bilginiz olsun. Mobil ve çok güzel. Hem koşu hem de savaş var içinde. Subway Surf gibi değil. dört, dört insanla koşuyorsunuz. Rastgele insanlarla, evet. Günlük hediye alacağım ben. Çarpmış. Ben bunu beş gündür oynuyorum. Çevirdim ve seksen ve birazcık da altı geldi. seksen deneyim puanı geldi. Deneyim puanları yeni özel güçler açmamıza yarıyor. Bakın şurada saniyeler var. Aha, şimdi burada oy veriyoruz. Haritalardan birine tıklayıp. Kim kazandı? Christy kazandı. Şey. Bakın bu artık kazandı. Şimdi şu en öndeki benim, bakın. Süper gücümü bastım ama azıcık kötü kaldığım için kötü oynadım. Üçüncüyüm. Altta yazıyor. Bakın benim özel gücüm bu. Donduruyorum insanları. Farklı özel güçler de var. Bir sürü özel güçler de var farklı farklı. Bakın şimdi birinciyim işte. Benim böyle gidip de finisher'a gitmem lazım. Evet, şu andaki iyi oynuyorum. Eğer oynayanlar varsa yani kaç, hani gümüş müsünüz, gold musunuz, nesiniz söyleyin. Bronz musunuz? En kötü seviye bronz. En iyi seviye de gold. Ona göre arkadaşlar. Bakın şimdi hala birinciyim ama aa, hala birinciyim. Ama ikinci olarak bitirdik. Çünkü bizler öne, bizler öne geçenler oldu. Bu videonun amacı bir kere birinci olmak. Hem siz de severseniz indirirsiniz. Size farklı bir deneyim olur. Ben ilk bakta bebe oyunu gibi gelmişti bana ama sonradan çok beğendim.
Evet, direkt baş ve alttaki de verdim de üstteki kazandı. Şu sarı sarı parlayan kazandı, evet. Bakın şimdi milleti donduracağım. Bakın şimdi. Bakın ikisi de dondu ama ben de öldüm. Onların da süper güçleri var. Onlar da bize yıldırım çarptırabiliyor. Ama yıldırım rastgele birine düşüyor. Kendine düşmüyor ama. Bir de mıknatıs var. Onları gömerken seni ileri götürüyor. Benim en sevdiğim özelliklerden o yani. Mıknatıs hayatımızı kurtarıyor. Bakın şimdi ölüm satacağım. Aynen. Ama üçüncüyüz hala, hadi be. Birinci olamayız bence. İmkansız. Aha ikinci olduk da. Biri bizi mıknatısla çektiği için. Bakın şimdi görünmez olduk. Aha birinci gidiyoruz. Hadi. Win mi? Yes arkadaşlar, birinci olduk. Bu video burada bitmese. Evet. Bitti tur. Ben birinciyim. Şapkalı olan ikinci, gözlüklü olan üçüncü. Tamam. Son bir üç el daha girelim. Sonra videoyu bitirelim. Artık oyun videoları gelecek. Eğer Full Rod'u çok beğenirseniz beş like alırsa devam ederiz. Bu arada ben Gümüşüm, Gümüş üçüm. Adım da Arda Pro. Büyük harfle ve birleşik değil, ona göre. Bilginize. Bana istek atmak isterseniz atın. Birlikte oynarız. Oynayanlarınız varsa tabii. Oynayanlarınız var mı ya? Vardır muhtemelen. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Artık oyun videoları gelecek. Oo. Oo, kaçıncıyız? Hala ikinciyiz. Hadi be, birinci olmamıza çok az kalmıştı. Aha birinciyiz. Böyle gidersek mük. Gerçekten mük. Bu arada Atak Barış da ilk video yazdığınızda da o kanala lütfen abone olun. Ben de size abone olurum. Zaten yorumlarınızda da yazacağım ve birinci olduk. Gördünüz mü? Özel güçler sayesinde tabii ki de. Hızlandırıcı falan sayesinde.
Ha. Son iki turumuz kaldı. Daha fazla oyun videosu gelmesi, gelme, gelmesini istiyorsanız like atın. Ama daha video bitmedi. Sadece iki turda. Aha! En sevdiğim harita arkadaşlar. Şu alttaki ormanda. Evet. Bu geldi ama kötü güç geldi. Olsun. Harcarız bunu direkt. Gördünüz mü? Kötü güç dediğim buydu. Ninja yıldızı atıyor. Ama o çarpıp sana da şey oluyor. Sana da şey olabiliyor. Seni de kesebiliyor yani. Anladınız siz. Bu arada biri A F K kalmış. En alttaki şey şey ayıcık, mavi ayıcık A F K kalmış. Ben o yüzden kendimi dördüncü sayarım. A F K kalmasaydı dördüncü olacaktım. Aha, aha ikinciyiz. Aha adamı, aha adamı kestim, ikinciyiz hala. Aha birinciyiz. Aha birinciyiz. De bizi yıldırım kesmeseydi iyiydi. Aha ikinci olarak bitirdik. İyi gidiyoruz. Bakın zaten şurada finisher'lardır gözüküyor. Arda Pro yazıyor. Deneyim puanı yirmi dört. Gümüş gümüş yapmak için de birinci olursanız on beş kalkan veriyor. Kalkan vermesi lazım. Bakın şurada. Görüyorsunuzdur. Yorumlara suyu yazanlara kalp atacağım. Ona göre. Ah, kestiler beni. Yine bir kişi A F K. Bakın orada gri bir sincap var. Gördünüz siz onu. Evet, gördünüz mü? Mıknatıslara nasıl çektim hemen. Şimdi donduracağım. E, dondular. İkinciyim. Birinci olmam imkansıza yakın. Hatta imkansız o. Benden ne kadar önde. Kapak koydum oraya hemen. Ya hocam niye beni gelip kesiyorsun da birinciyi kesmiyorsun ya? Aha ah be, birinci olacağım sandım da ikinciymişim. İkinci olduk neyse. İyi gidiyoruz. Şu sarıyor yani.
Güzel yani. Orada görevleriniz bak. beş tane finisher'a gidin. Birinci birinci olduğunuz önemli değil diyor. Bu arada arkadaşlar arena yarışları falan var. Bu turdan sonra hepsini gösteremem ama sadece arena yarışını gösterebilirim. Çünkü en sevdiğim arena. Bakın Doğu bir yazıyor ya, o çok noob. Çünkü bronz bir. Ama sizler öyle göstermiş. Çünkü onu güzel süper güçler. Bakın üçü dondurarak nasıl hemen birinci oldu? İkinciyiz olsun. Ah. Biri sağ olsun, dördüncü olduk. Onun yüzünden. O, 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 o. Geçecek şöyle. Ah. Aha, üçüncü müyüz? Üçüncüyüz. Harika. Ama o niyeyse benden öne geçti bir an. Aha, ah. Niye beni öldürüyorsun? Oo, kaçıncı olarak bitirdik sizce? Sonuncu muyuz? Yok, sonuncu değiliz herhalde. Üçüncüyüz. Üçüncü olmamız gerek. Değil mi? Evet, üçüncü. Kıl payı. Dördüncü gidiyorduk, üçüncü olduk. Arkadaşlar arena bakın, hızlı yarış play yazıyor. Ona basıyorsunuz. Kupa yarışı, özel yarış, klan, klan savaşı ve arena yarışı. Arena, arenaya basıyorsunuz, enter'e basıyorsunuz ve zaten oynamayı. Start new sezon basıyorsunuz başka. Heh, tamam, giriyor. Arenada da bir farklı olunca sekiz kişi var haritada. sekiz. Tam tamına üstte altta. Bakın gördünüz mü? Şu an benim birinci olmam imkansız gibi bir şey. Bakın daha üstte de şeyler var. Sincaplar. İner onlar da. Aha bakın gördünüz mü? sekizinciyim. Yedinci oldum. Benim burada birinci olmam imkansız. Bakın gördünüz, herkes D J yıldızı atıyor. Evet, harika gidiyoruz. Çok güzel. Görünmez ol. Burada beşinciyiz. Evet. Evet, bir şuraya Geçtiğimiz için alkış sesleri geliyor. Oo, kesildi onlar. Beşinci olarak bitireceğim. Hayır. Kapak koymasalardı. Aha! Lan beşinciyiz. Beşinciyiz. Bir ara ikinci olmuştum. Hadi. Yok, uğraşacağım da birinci olamam. Aha! Dördüncüyüz. Harika gidiyoruz. Ah, öldüm öldüm. Elendin. Evet, öldük. Geçiş yapak. Aa, bu birinci olmuş. Tüh be. Biz de zaten normalde tablo... Aha! Bir iki sağ ol. Reklam izlemeye gerek yok. Tamam, geldi. Evet arkadaşlar, hadi bay herkese. Unutmayın like atmayı, abone olmayı. Ona göre. Hadi bay. Bay bay arkadaşlar.